Merhaba arkadaşlar. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Şimdi ne yapalım? Aklımızdaki ve kalbimizdeki kişilerden bir adım var mı? Bir eylem var mı? Uzun süredir görüşmüyor olabilirsiniz. Daha dün kavga etmiş olabilirsiniz. Bir bakalım ne düşünüyor? Son görüşmenizden sonra sizi neler bekliyor? Bu durumu toparlayabilir mi? Tabii özellikle küsler için, ayrılar için, kırgın olanlar için açılım yapıyoruz. Videolarım zamansız zamana aittir. Ne zaman denk gelirseniz o an için niyetinizi alabilirsiniz. Özel danışmanlıklar için bana D M'den ulaşabilirsiniz. Hadi bakalım. Kolektifim sadece takip edenler için niyet alıyorum. Özellikle söylüyorum. Takip ederseniz beni uyumlanabilirsiniz. Videolarım zamansız zamana aittir. Kolektifimin aklındaki ve kalbindeki kişiden bir adım var mı? Dünya, kılıç beşlisi, kılıç yedilisi, aa, değnek sekizlisi. <laughs> Arkadaşlar <laughs> müjdeler olsun ki bu kişi direkt gelmiyor. Dümdüz gelmeyecek. Arka yollardan evire çevire kılıç beşlisi, kılıç yedilisi yani. Sahtekarlık. Arka yollardan iş çevirme. Bahaneler. Bahanelerle gelecek olan aklımızdaki ve kalbimizdeki kişiler değnek sekizlisiyle sekizli bir vadede sekiz saat sekiz gün içerisinde sizinle iletişime, ama ben bunu ne hissediyorum derseniz sekiz günü bulmaz arkadaşlar. Saat diliminde sekizli bir saatte sizinle iletişimi var. Eylem var mı dedik. Ve ne için iletişim? Kupa onlusu için. Yani tamamlanmak, aynı çatı altına girmek, dünya kartıyla bir aynı çatı altında bir araya gelmek ya da evlenmek, evlilik teklifi. Para üçlüsü.
Size ben bir şey söyleyeyim mi? Bu kişilerle ortak, arkadaş, ne bileyim aynı çatı altı dediğimiz zaman burada tamam ev hanesini gösteriyor ama burada kapalı bir alanda tılsım üçlüsü iş yeri kartı olduğu için kafe gibi, işletme gibi, bir ofis gibi bir yerde bir araya geleceğiniz görünüyor. Ben bunu böyle hissediyorum. Ve Kılınç Prensi edasında, yani ben mantıklı olmalıyım. Arka yollardan da sahtekar sahtekar, aldata aldata bir sürpriz yapmalıyım diyebilir. Bir anda kapıdan girebilir. Belki sizin iş yerinize gelebilir. Çünkü bu kişi değnek sekizlisiyle kararını almış mı? İletişim kararı var, net kararlar. İmparator enerjisiyle gelen. Önce prens edasında hani kendini affettirerek gelecek, gelecek olan kişi sonrasında bir imparator olacak. Yani yine narsist, bence sizin üzerinizde hakimiyet kuran bir kişi. Peki bu geldiği zaman benim kolektifim ne yapmalı? Kılıç Kraliçesi. Kolektifim, siz kılıcınızı kaldırmışsınız. Yani bitti dediğiniz durumlar olmuş geçmişte. Ama burada ne dedi biliyor musunuz? Kolektifimin alanında haklı olduğunu delilidir bu kart. Kılıç Kraliçesi tamam kestirir atar ama geçmişte yapılmış olan haksızlıkla alakalı haklıdır. Kılıcını kaldırmakta, istediğini söylemekte özgürdür. Çünkü haklı olduğu için de sinirlerine hakim olamaz. Dilinin ayarı yoktur bunun. Ve iletişim geliyor arkadaşlar. Değnek ası. Bu Marsilya tarotu da bayağı güzel. Ve imparator ve imparatoriçe arkadaşlar. İmparator, imparatoriçeye sunacağı bir takım hediyeler, ne bileyim olanaklar ya da teklifler olabilir. İmparator ve imparatoriçe. Aranızda güçlü bir bağ var bu kişiyle.
Bir tane daha alalım. Ve kupası. Aşkla geliyor. İmparator aşkla geliyor arkadaşlar. İmparatoriçeye sunacak olduğu şey aşk, sevgi, duygularını ifade etme, anlatma. Bu imparator bayağı kararlı geliyor bu defa. Çünkü burada bakarsak imparatoriçeyi de imparator ve imparatoriçe arasında kupa ası var. Ve sekizli ve birli bir vadede. Durun bakayım ya, şu tarih kaç? Ayın beşi. Sekizine kadar sekiz olarak alıyorum. Sekizine kadar, ayın sekizine kadar bu kişiyle bir yüzleşme. Ama bu kişi artık yelkenleri indirmiş bir halde. Peki bu kişiler benim kolektifimi özlemiş mi? Tılsım şövalyesi. Özlemek ne demek? Net somut. Hani hep ertelemiş gelmeyi ama artık harekete geçmiş. Net somut eylemler ve kılıç dörtlüsüyle burada bir şans daha ver bana, barışalım diyecek olan kupa kralıyla da ben seni çok seviyorum demek için harekete geçen ve imparatoriçe enerjisindeki kolektifime duygularıyla gelen birisi var. Arabasına geliyor dedik arkadaşlar, işte daha ne? Arabaya binmiş, tıkıdık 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 geliyor. <laughs> Ay bugün ne kadar güzel şeyler. Hmm, enerji çok güzel ya. Enerji gerçekten çok güzel aktı. Binmiş atına, tıngır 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 geliyor. Aşığım diyor. Peki size hediyeyle mi gelecek? Güç kartı. Sizi güçlendirecek. Bakalım nasıl bir güç bu?
Kupa altılısı. Oo. Hediyeyle mi gelecek dediğimde, şimdi kupa altılısında ruh eşi bağlantısı durumu vardır. Kişiler ruh eşidir. Ama diğer normal tarotta artık gelen kişi kolektifime bir şey sunar. Net somut. Arkadaşlar eli boş gelmiyor. İki çikolata da olsa, iki ekmek de olsa size bir şeyle gelecek olan, ondan size geçecek olan bir şey var. Peki barışma var mı? Kupa şövalyesi aşkla, sevgiyle, tutkuyla, özlemle gelen, tılsım dörtlüsüyle de bu durumu tamamlamak isteyen ve net kararlarla, somut kararlarla gelen aklımızdaki kişi artık kupa kraliçesine kupasını sunacak. Barış.